Herkese selam. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Çok uzun süre oldu bu açılışı yapmayalı. Ee, aslında yapsam mı yapmasam mı diye çok e, tereddütte kaldım ama e, sanırım e, yani hayatımızı anılaştırmaya devam etmek istiyorum. Öyle bir e, şeyle uyandım. Kararla uyandım. Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Şu cümleyi kurmayalı ne kadar oldu Serkan?
Aylar oldu.
Aylar oldu. Yıl mı oldu?
Yıl oldu be. Yıl oldu yıl.
Yıl oldu, yıl oldu. Çok böyle e, birazcık çat diye. <laughs> Serkan diyor ki <laughs> şöyle bir durum var. Derin yani nezdinde ben çok e, endişeleniyordum. Yani bu döngüden sıkılmıştım. Bence her içerik ürete, üreten kişiye oluyor bu. O yüzden de böyle geldiler işte bana böyle kızımı koruyacağım. Hayır, asla sosyal medya gö- medyada göstermeyeceğim. Videolarımı silmedim ama videolarımın çoğunu ee, şey yaptım. Ne derler?
Gizli.
Gizli olarak e, tuttum. E, genele e, açmıyorum artık. Instagram'ımı sadece kişisel Instagram olarak kullanmaya başladım. Bu da asıl mahremiyetimizi bence koruyacak şey bu olduğunu düşündüm. Ve o mesela YouTube'a şu an video yüklesem bile Instagram'a e, genele açık Instagram yönetmek bana şu an etik gelmiyor. Instagram'dan da takip etmediğiniz için, çünkü şu an Instagram'ımda sadece e, tanıdığım insanlar ve arkadaşlarım ve aile üyelerim var.
Ne yapıyorsun?
E, o yüzden de bildiğinizi çok fazla düşünmüyorum ama biz sonunda birkaç video değil, yani birkaç sene önce mi söyledim, geçen sene mi söyledim, bu konuyu açmıştım. Bodrum'a tam zamanlı taşınmış bulunuyoruz. Yaklaşık kaçıncı ayımız Serkan?
Yani yazlıkçılığı da dahil edersek sekiz oldu herhalde.
Evet, yazlıkçılığı da dahil edersek Haziran'da gelmiştik. sekizinci ayımız. Derin Eylül'de okula burada başladı. Ee, bir takım adaptasyon süreçlerimiz vesaire oldu. Ama şu an her şey daha çok yoluna girmiş durumda.
Yok, Haziran'dan başlatırsan altı ay oluyor.
Haziran'dan başlattım, evet. Haziran'da gelmiştik çünkü.
Arada geldik gittik diye
altı aydır burada yaşıyoruz diyebiliriz. Ama tam böyle zaten biz biliyorsunuz ki bilmiyor da olabilirsiniz. Hani öyle bir şeylik <laughs> büyüklük sanrısına girmeyeceğim. Bilmiyor olabilirsiniz. İlk defa bu videoyu denk gelmiş olabilirsiniz. Biz zaten pandemiden beri e, yılın yani iki üç ayını burada geçiriyorduk yaz, yazlıkçı olarak. E, ama o yüzden o altı ayın üç ayını çok sayamıyorum. Zaten burada olacaktık ve oluyorduk. Ama bir fiil olarak Eylül'den beri burada yaşıyoruz ve e, kızımız burada baleye başladı, piyanoya başladı. İşte bir takım kurslara başladı, okula gidiyor.
okula gidiyor.
İşte ben bir takım böyle aktivitelere falan yavaş yavaş başladım. Hani bir fiil burada e, ilk kışımızı geçiriyoruz. Şimdi de e, ne diyecektim? YouTuber olmadığım nasıl anlaşılır nokta com. Yani direkt şey oluyorum böyle. E, konuşmalar birbirinin arasına giriyor. Ama dediğim gibi sonra biz böyle seyahatlerimizi yaptık. Bir, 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 bir yaz geçti üstünden. Hiç bir şekilde hiçbir günümü vloglamadığım için mesela çok güzel bir seyahatimiz oldu. Ee, yaklaşık iki hafta önce döndük. İngiltere'ye gittik yine. E, mesela o güne ait hiçbir vlog çekmediğim için yok oluyor. Mesela düşündüğümde anılar yok oluyor ama diğer mesela seyahatlerin gün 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 biz aa işte şuraya gittiğimiz günü aç dediğimizde direkt bulabiliyoruz. O da mesela bize Serkan bana çok kızdı hani neden çekmedin diye e, İngiltere'deyken. Sonra Derin'in de yaşı yaşı büyüyor. E, yani bu aile günlerimizi böyle e, ara ara benim görüyor olmak, bunu kaydediyor olmak e, bize iyi geliyor sonra da. Yani e, YouTube'a yükleme şeyinden de çok yani ailemiz olarak bunu kay-, kaydet, kayıt edip daha sonra izliyor olmak yıllar sonra çok hoşumuza gidiyor. O yüzden de böyle bir radikal karar almışız. Ege'ye taşınmışız. Burada yaşıyoruz ama hiçbir videomuz yok. E, o yüzden de ara ara yine YouTube'a buradaki yaşamla ilgili özellikle e, videolar çekmek istiyorum. Ama dediğim gibi Derin tabii ki böyle suratını falan buzlamayacağım. Öyle şeyler yapmayacağım ama çok fazla olsun istemiyorum video görüntülerinde. Daha çok beni ve Serkan'ı göreceksiniz. <laughs> Serkan'ın bu konuda bir fikri şeyi yok ama <laughs> rızası <laughs> Serkan'ı ve beni göreceksiniz. Bu arada nereye gittiğimizi söylemedim. Ee, şu an Serkan bilgisayarını aldı. Biliyorsunuz evden çalışıyor. O yüzden de zaten biz bu adımı gerçekleştirebildik bu arada. Şimdi soracak olan olabilir. Aynı şekilde çalışıyor. Herhangi bir başka radikal bir şeyimiz yok hayatımızda, değişim. Aynı şekilde çalışıyor ama bilgisayardan çalışıyor. Ee, şimdi Müskebi'ye doğru ilerliyoruz. Hava çok güzel bugün. İnanılmaz seller götürdü Bodrum'u bu arada. Yaklaşık Aa, inekler var. Bunları Yaklaşık ee, dört gün önce falan sel götürdü Bodrum'da. Belki haberlerde rastlamış olabilirsiniz. Ee, onun sonrasında da bu hafta böyle çok böyle tabak gibi bir havaya e, uyandık. Bodrumluları böyle ödüllendiren bir hava sanırım. Arada çünkü burada yağmur yağdı mı çok yağıyor. Yani çok aşırı yağıyor değil mi Serkan? Ee, yani Karadeniz gibi yağıyor. İngiltere bile demeyeceğim. İngiltere'de bile görmediğim kadar yoğunlukta şey gördüm. Yağmur gördüm burada yaşadığımız bu süre zarfında. Dediğim gibi çok fazla yağmur, sel götürdüğü için biz de bu haftayı iyi değerlendiriyoruz. Ne zaman yağmur yağacağı ve ne kadar gün yağmuru olacağı çok belli olmuyor. Hani e, böyle insanların kafasında bir önyargı olabilir ya da e, olumlu bir önyargı. İşte Bodrum'un havası hep çok güzel değil. Burada da seller, fırtınalar, yok efendim e, çok gök gürültülü e, ve şimşekli havalar vesaire görülüyor. Ama şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla e, çok fazla soğuk olmadı. Bu sene şey de olabilir, özellikle olabilir. Yani çok fazla ekstrem bir soğuk görmedik. Hiç biz akşamları çok soğuk, geceleri on bire düşüyor, ona düşüyor. Ama gündüz hiç ben on bir on gibi bir hava görmedim. En düşük gördüğümüz hava bugün herhalde, değil mi? Bugün çok diğer günlere göre hep on sekiz, on altı, on yedi gibi havalar gördük ama bugün şu an saatim, araba on yedi buçuk gösteriyor ama saatim on dört gösteriyor.
Şu anda araba on yedi buçuk gösteriyor.
Yani serin bir güzel hava diyebilirim. Şu an en sevdiğimiz yerlerden bir yere geldik. Bakalım şimdi size birazcık çekim yapacağım.
Şimdi çıktık e, Müskebi'den. Derin'in okuluna doğru ilerliyoruz. Derin'in okulu zaten buraya yakın. O yüzden e, hatta biraz erken gidiyoruz. Şöyle bir e, farklılık var bu okulda. İstanbul okul, İstanbul velisi olarak, eski İstanbul velisi olarak buraya geldiğimde, ay şeylere bak, mandalinalara. Buraya geldiğimde şeye çok şaşırdım. E, bütün okulların, buradaki okulların otoparkı var. Yani İstanbul'daki gittiğimiz iki okulda da otopark çok büyük bir sorundu. O yüzden e, çok beni şey yapmıştı bu durum. Mutlu etmişti <laughs> burada otopark olması. Gerçi yine çıkarken falan bayağı bir kaotik oluyor. Yani o kadar da rahat olmuyor otopark bile olsa. Bir de ben e, sonradan hatırladım. Şöyle bir detayı sizinle paylaşmamıştım. Bu arada Ortaköy'ün en sevdiğim... E, Ortaköy <laughs> nereden çıktı? Ortakent'in en sevdiğim şeylerinden geçiyoruz şu an. Mahallelerinden. Kendimi göstereceğime sizi göstereyim. Ee, şöyle bir detay paylaşmayı unuttum. Biz şu şekilde bir taşınma yaptık aslında buraya. Ee, İstanbul'daki evimizi, düzenimizi, yani hiçbir eşyamızı buraya getirmedik. Evi kapatmadık. Hiçbir zaman da kapatmayı düşünmüyoruz. Hani bunun da nedenleri arasında tabii ki Derin'in okul hayatı var. Sonuçta eğitim hayatına orada devam edecek yani ileriki senelerde. İşte biz taşınmadan önce arkadaşlarım özellikle bana çok şey yaptı. Hani çok radikal bir karar ya da çok hani e, aa keşke biz de yapabilsek diyen çok oldu. Ya da ben istemezdim işte çok radikal bir karar veriyorsunuz diyen oldu. Hani bizim radikal hissettirmemesi kararımızın aslında e, birazcık İstanbul'da da hani bir düzenimizi devam ettiriyor olmamız. İşte neredeyse her ay gittik. Geçen daha zaten oradaydık. Üç hafta kaldık. Ee, şimdi ara tatile yine gideceğiz. Neredeyse bütün ara tatillerde gideceğiz. O şekilde planlıyoruz. Çünkü ben şey değildim hep, hep hani buraya taşınan iki tip insan var. Hani ben Allah işte şehirden kaçtım, bir daha asla şehir görmek istemiyorum. Büyük şehir görmek istemiyorum diyen insan. Ya da işte hani bu da güzel ama hani onu da seviyorum. Kaosu da seviyorum işte. Şehir yaşamı da seviyorum diyen insan. Ben ikinciye giriyorum biraz sanırım. Ee, o yüzden Eğer tamamen hiçbir düzenim olmasaydı, döneceğim bir evim olmasaydı İstanbul'da, e, buraya tamamen bütün her şeyi adapte ediyor olsa, ol, olsaydık ben birazcık e, şey yapabilirdim. Yani adaptasyon konusunda sıkıntı yaşayabilirdim. Ama hani böyle git gel hayat biçimi, hani iki şehirde de tam olarak yaşamama, ikisinin arasında yaşama e, biçimi şu an için iyi geldi. No, I'm gonna, I told you that I was gonna get you a snack. Like a muffin or something.
Oh my god!
Cheers.
And show my hand.
Okay.
Ama şöyle bir şey var, şöyle bir şey var. Olur olur da şöyle bir sıkıntı var onda. Ee, şimdi kaç tane okul geleceğini bilmiyoruz.
Breathtaking.
Yes, it is. It's breathtaking. It's so beautiful.
<laughs>